Değerli dostlarım, hangi ürün ne kadar kazandırır video serime hoş geldiniz. Bugün ilgilenmesi zevkli bir üründen bahsedeceğim sizlere. Lavanta yetiştiriciliği hakkında genel bilgiler vereceğim. Daha detaylı bilgiler için bir kursa gitmenizi ya da bir bilenle uygulamalı öğrenmenizi tavsiye ederim. Bu bitkinin en kıymetli olan unsuru yağıdır. Ek bir gelir olarak da suyunu da satabilirsiniz. Bir dönümden kaç kilogram çiçek elde ederiz? Kaç kilogramdan ne kadar yağ elde ederiz? Bunları beraberce işleyeceğiz. Ancak bunlara geçmeden önce de bu bitkinin yetiştirilmesiyle ilgili ana detaylara değinmek istiyorum. Ben profesyonel enginar yetiştiriciliği yapmıyorum. Ancak bir kere ekilip bakımını yapıp 10 sene boyunca hasat edilen bir ürün olarak enginarı çok sevmiştim. Bu ürün de aynı enginara benziyor. Bir kere ekiyorsunuz ve yıllarca hasat ediyorsunuz. Ancak lavanta enginara göre biraz daha avantajlı bir bitkidir. Enginar 10 yıl boyunca hasat edilirken lavantanın hasat süresi 15 yıldır. Lavanta ilk 2 yıl yatırım bitkisidir. Evet, bir gelir elde edebilirsiniz. Ancak bu bahsedeceğimiz rakamlar 2 yıldan sonra size gelmeye başlayacaktır. Bir bitkiyi yetiştirebilmek için bize en çok lazım olan toprak ve iklim koşullarıdır. Lavantanın ihtiyaç duyduğu toprak kireç bakımından zengin bir topraktır. Aynı zamanda kuru ve kalkerli topraklarda iyi gelişme göstermektedir. Bir bitkinin kireç istemiyor olması daha tehlikeli çünkü topraktan kireci ayrıştırmak çok zor ama kireç istiyor dendiği zaman toprağınıza ilave kireç aktarabilirsiniz. Değerli takipçiler, ben bahçeme ceviz ekerken bahçemin sınırında komşumun 13 yıllık ceviz ağaçları vardı. Oraya bakarak ceviz ektim. Çünkü o toprak ceviz için elverişli topraktı. Gerçi çok az mesafelerde bile toprak cinsi fark edebiliyor. Mutlaka işin en başında toprak analizinizi yaptırın. Toprak isteğini konuştuktan sonra şimdi de iklim isteğine geçelim. Kurağa, sıcağa ve soğuğa çok dayanıklı. Ancak kışı çok sert geçen bölgelerde bazen soğuğun zarar verdiği görülür. Biz Isparta ve Burdur'a baktığımızda buralarda çok fazla lavanta bahçesi vardır. Demek ki bizim bölgemiz Isparta ve Burdur'un kışını geçmiyor ise bizler de bahçemizde lavanta yetiştirebiliriz. Toprak ve iklim koşullarını belirttikten sonra da en önemli olan ürünün cinsidir.
Değerli takipçilerim, verimi 1'e 2'ye 3'e 4'e katlayacak ve hatta bunları %10'a, %20'ye, %50'ye düşürecek olan yine ürünün tohumu ve cinsidir. Her ekeceğimiz üründe tohum cinsine ya da ürün cinsine çok dikkat etmeliyiz. Bu bitkinin en iyi verim veren cinsi ekrana da yazıyorum. Lavandula angustifolia'dır. Bu cinsin de kendi içerisinde türleri vardır. Çok yıllık bitkileri ekerken yine dikkat edeceğimiz unsur toprakta suyun beklemiyor olması. Eğer ki arazinizde kışın göletler oluşuyorsa ekmiş olduğunuz bitkinin kökleri çürüyecektir. Lavantanın tohumdan yetiştirilmesi biraz daha zordur. Profesyonellik gerektiren bir işlemdir. Fideden yetiştirmeniz daha kolay olacaktır. Birkaç santimlik fidanlarınızı 1 metreye 40 santim ya da 120 santime 50 santim mesafelerde dikebilirsiniz. Bu bitki çok yıllık olduğundan bitkiler araziye aktarılmadan önce derin sürüm yapılmalıdır. Tohum ekimi ya da fide dikiminden önce işlenmiş toprak diskaro ve tırmık ile düzeltilmelidir. Lavanta dikim için en uygun zaman toprağın ısındığı zamandır. Bunun için bulunduğunuz bölgeye göre Şubat ve Nisan ayı arasındaki günleri seçebilirsiniz. Lavanta yetiştiriciliğinde sıra üzeri mesafeleri bu kadar geniş tutmanın amacı traktörle araziyi işleyebilmektir. Ya da mesafeleri biraz dar tutarak, dar olan mesafeleri çakıl taşlarıyla doldurarak yabani otların çıkmasını bir nebze engellemeye çalışabilirsiniz. Lavantaların dikili olduğu bölgelerde Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında hava sıcaklığının 40 dereceyi bulduğu zamanlarda eğer ki sulama yapmaz iseniz lavanta fidelerinin %70'i kuruyabilir. Susuz tarım yapılan bir yerden 300 çiçek, sulu tarım yapılan yerden 1000 çiçek gibi bir fark oluşur. Bu nedenle hasada kadar belirli periyotlarla lavanta çiçekleri minimum 4 kez sulanmalıdır. İlk 2 yıl yabani otlarla çok iyi mücadele edilmelidir. 2 yıldan sonra lavanta yabani otları baskı altına alacaktır. Lavanta fidesi dikildikten sonra bakım şartlarına göre çok hızlı bir gelişim gösterir. Lavanta fideleri gelişimleri esnasında dikimi itibaren çiçek vermeye başlarlar. İlk 2 yıl çiçek sapları kısa, çiçek başakları ise oldukça küçüktür. Tam verime geçtikten sonra Kasım ve Aralık ayında sonradan çıkan çiçeklerin de hasat edilmesi gerektiğinden bahar aylarında bitki uyanmaya başlamadan önce mutlaka budama yapılması gerekmektedir. Budama ile çiçek sayısını arttırmış oluruz. Lavanta iklim koşullarına ve araziye göre farklılık göstermekle birlikte genellikle Haziran-Temmuz ayından önce tomurcuklanma ardından da çiçeklenme gösterir. Çiçeklerin çiçek sapından itibaren yukarıya doğru yarıdan fazlası kuruduğu dönem bitkinin hasat edilme zamanıdır.
Testereli motorlar ve makine kullanılarak hasat gerçekleştirilir. Bazı arazilerde çim biçme makineleri de hasatta kullanılmaktadır. Makinalı yapılan hasatlar zaman ve iş gücü açısından tasarruf sağlamaktadır. Lavantadan ilk 2 yıl 20 ile 100 arası çiçek hasadı yapılmaktadır. 3. yılında zirve yaparak 1000 adet çiçek oluşturmaktadır. Değerli takipçilerim, bir dönüm araziden lavanta olarak iklim, bakım ve toprak koşullarına göre değişmekle birlikte 100 kilogram ile 500 kilogram arası hasat yapılır. Aklımıza gelen başka bir soru daha var. Hasat yaptığımız bu çiçeklerin kaç kilogramından kaç kilogram yağ çıkar? İnternette çok farklı bilgiler dolanıyor arkadaşlar. Ben direkt üreticisiyle irtibata geçip bu bilgiyi aldım. 50 kilogram çiçekten 1 litre yağ çıkar. Bu gramı gramına aynı mı olur derseniz biliyorsunuz zeytinde olsun fındıkta olsun ürünün kalitesine göre yağ oranı da değişmektedir. Bunu aşağı yukarı 50 kilogram olarak not alırsınız. Tabii ki değişkenler olacaktır. Bir dönüm araziden 400 kilogram maksimum çiçek elde ettiğinizde 8 litrede yağ elde edeceğiniz anlamına gelmektedir. Yağın ayrıştırılma esnasında lavanta suyu diye bir su da ortaya çıkmaktadır. Bunun da litresinin geçen senelerde 5 liraya satıldığını duymuştum. Bu da ek bilgi olarak burada kalsın. Şimdi gelelim devlet teşviklerine. Devlet, lavanta yetiştiriciliği projesi kapsamında Orköy desteklemeleri ile 2020 yılında 417.000 TL destek vermiştir. 2021 yılında ise 710.000 TL destek verilmesi planlanmıştır. Ayrıca Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı orman fidanlıklarında 2020 yılında 3 milyon 300 bin adet lavanta fidanı üretilmiş olup 2021 yılında 5 milyon 100 bin adet lavanta fidanı üretilmesi planlanmıştır. Bireysel olarak da dönüm başına 50 Türk Lirası ile 100 Türk Lirası arası teşvik primi, 15.35 Türk Lirası da gübre desteği verilmektedir. Bu devlet destekleri, teşvik ve primleri bölgelere göre değişiklik göstermektedir. Hem ülkemize hem kendisine katkıda bulunmak isteyen değerli üreticiler, yaptığınız işlerin başarılı olmasını temenni ediyor, bereketli olsun ve kolay gelsin diyoruz. Değerli takipçilerim, videomu beğendiyseniz eğer likelamayı, bildirimleri açmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler dilerim.